Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Şu an Tanzanya Singida bölgesinde Şit Aleyhisselam adına açılacak olan kuyu için toplandık. Burada önce e, hissedarları okuyalım. Abdülhalik Aydın, Muhammed Said Altun, Yusuf Ceylan, Nasrettin ve Çiçek Ceylan, Katrenur Ceylan, Mümine Sümeyye Ceylan, Zeynep Sare Ceylan, Hasan ve Emine Kerenciler, Özgür Kerenciler, Şiir, Şirin Kerenciler, Emira Zeynep Kerenciler, Elif Uçar, Ezgi Uçar, Serra Uçar, Cemal ve Nimet Altun, Vecdi Güngör, Osmanlı ve Altun Sekman, Ali ve Adile Sekman Sadaka Grubu şeklinde. Allah razı olsun e, bu hissedarlarımızdan. Burada iki yüz elli tane talebenin abdest ihtiyaçlarını, lavabo ihtiyaçlarını gidermek için, aynı zamanda bu köydeki oturan ev sahiplerinin su ihtiyacını gidermeleri için su kuyusunun açılmasında buradaki insanların çok büyük katkısı var. Allah kendilerinden razı olsun. Şu an sizler de görüyorsunuz zaten çocuklar buradan rahat bir şekilde hemen medreselerin yanında abdestlerini alıyorlar. Buradaki köylü buradan su ihtiyacını gideriyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde kişi öldüğü vakitte ameli kesilir. Üç şey müstesna. Arkasında bıraktığı ilim, devam eden bir sadakayı cariye ve kendisine dua eden hayırlı bir evlat. Bu hadis-i şerifin düsturuyla buradaki bağışlarımız sayesinde burada bir sadakayı cariye oluşturduk elhamdülillah. Sizler de böyle kuyu açmak için vesaire diğer projelerimize katkıda bulunmak için web sitelerimizi ve telefon numaralarımızı inceleyebilirsiniz.